Herkese merhaba. Sihirli piramit oyunumuz. Amacımız tepeden başlayarak tabana kadar her sayıyı birer kere kullanarak ilerlemek. İlerlerken aşağıya doğru ilerliyoruz her zaman. Ve sadece komşu olan dairelere gidebiliyoruz. Yani ikiden üçe ve bire gidebiliriz. birden beşe ve ikiye gidebiliriz. Bu şekilde tabana kadar ilerleyeceğiz. Hangi sayıları kullanacağız? Piramidimizin katsayısına bakarak bunu anlamak oldukça kolay. Hemen piramidimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş katlı. O halde biz birden beşe kadar olan sayıları kullanacağız. Tepeden başlıyoruz. Tepe dairesinde iki olduğu için iki ile başlayacağız. Ve ikiyi sadece bir kere kullanacağız. O halde piramidimizdeki diğer ikileri eliyoruz. Şimdi bu ikiyi elediğimiz için onun çizgisindeki bu daireyi de eliyoruz. Çünkü buradan buraya gelmemiz artık mümkün değil. Hemen bu ikinin çizgisindekileri de eliyoruz. Çünkü artık buraya gelemeyiz. Şimdi ikiden üçe ya da bire gidebiliriz. Eğer üçe gidersek üçten gidebileceğim dairelere bakıyorum. dört ve beşin olduğu daireler. Bu dairelerden ilerleyebileceğim dairelerde de üç var. Ben aynı sayılara tekrar gidemeyeceğim için üçe ilerlemiyorum. ikiden birin olduğu bu daireye ilerliyorum. bire geldiğim için ve biri tekrar kullanamayacağım için yine piramidimdeki diğer birleri eliyorum. Şimdi bakın birden gidebileceğim artık tek bir seçeneğim var. beşin olduğu daire. beşe geldim. beşi tekrar kullanamayacağım. O yüzden beşin olduğu daireyi de eliyorum. Şimdi beşten iki seçeneğim var. Yani iki daire seçeneğim var. İkisinde üç var ama hangisine gitmeliyim? Bu daireye geldiğimde bakın yolu kapalı. Buradan ilerleyemeyeceğim. O halde buradaki daireye, yani buradaki üçe geliyorum. Buradan da zaten tek seçeneğim var. dördün olduğu daireye gitmek. Böylece tabana ulaştım. Sorumu da çözdüm.